70 yıl boyunca tahtın sahibi olan Kraliçe 2. Elizabeth'in ölümü dünya çapında geniş yankı buldu. Kraliyetin resmi Twitter hesabından yapılan paylaşım 700 bin kez retweet edildi, 2,5 milyon kişi tarafından beğenildi. Cenaze töreni milyonlarca kişi tarafından takip edilecek. Peki kraliyet nasıl bu denli sembolik ve etkin? Monarşi İngilizler için ekonomik bir yük mü yoksa artı değer katan bir kazanç kapısı mı? Kraliyet günümüz dünyasının en tartışılan kurumları arasında. Dünya genelinde an itibarıyla 43 ülke monarşiyle yönetiliyor. Bunların en ünlüsü ise Birleşik Krallık Monarşisi. Dünyanın en eski demokrasilerinden İngiltere'de monarşinin sembolik önemi yüksek.
So I think the monarchy is one of the, for Britain anyway, is one of the key pillars of state. So the monarch is head of state, is head of the judiciary, is head of the Church of England. And although it's mainly symbolic, the monarch still has a political role. So, for example, the government has to be invited, the Prime Minister has to be invited to form a government. They cannot just form a government, even though they're elected.
Monarşi yalnızca Büyük Britanya olarak tabir edilen ada bölgesini değil, deniz aşırı ülkelerde de etkin. İngiliz monarşisine siyasi olarak bağlı ülkeler buna özgü bir terim olan realm olarak anılıyor. Birleşik Krallık, Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda'nın yer aldığı bu ülkelerin sayısı ise 15. Paraları üzerinde kraliyetin başında kim varsa o yer alıyor. 4.7 milyar banknot ve 29 milyar madeni para Kral Charles için aşamalı olarak zaman içinde değişecek. İngiliz monarşisinin önem verdiği bir başka kurumsa Commonwealth, yani İngiliz Milletler Topluluğu. 56 ülkeden oluşan bu topluluk sembolik bir anlam taşıyor. Resmi olarak siyasi bir bağlılıkları yok. Ancak bu ülkelerin neredeyse tamamı geçmişte Birleşik Krallığın sömürgesiydi. Güneş batmayan imparatorluk lakabını bu ülkelerdeki hakimiyetiyle kazanmıştı. Günümüzde Commonwealth'e katılmak ülkelerin kendi rızasıyla gerçekleşiyor. Kraliyet ailesinin misyonlarından biri de bu ülkelere yapılan ziyaretler. Hem 2. Elizabeth hem yeni kral 3. Charles bu ülkelerin neredeyse tamamını ziyaret etmişti.
I think younger people don't really understand the purpose of the monarchy, and you know that, yeah, they're not necessarily so supportive, where it tends to maybe be, have an audience of more older people.
Kraliyet aynı zamanda The Firm, yani şirket lakabına sahip dev bir ekonomi. Birleşik Krallık'ta kral ya da kraliçenin iki çeşit mülkü bulunuyor. Kraliçe 2. Elizabeth'in kişisel mülklerinin değeri 500 milyon dolar. Örneğin kraliçenin hayatını kaybettiği İskoçya'daki Balmoral Kalesi de kişisel mülkler arasındaydı. Tüm bu mallar artık yeni kral 3. Charles'ın oldu.
Üstelik bu miras 1993'te çıkarılan bir yasa uyarınca veraset vergisinden de muaf olacak. Yasanın çıkışını savunan dönemin başbakanı da monarşinin benzersiz tarihsel niteliğine vurgu yapmıştı.
I look on the royal family as like a brand. And so the royal family is probably the most famous brand in the world. And because they're a brand and because we have heightened consumer culture, they have to be seen to give value. And a lot of the tensions that we see and criticisms are that the monarchy costs the British taxpayer too much money and doesn't bring enough value.
Asıl büyük finansal yapıysa Crown Estate. Bu yapı içerisinde emlak, şirketler, yatırımlar gibi gelir getiren birçok kalemi içeren bağımsız bir ticari işletme. Teknik olarak kraliyetin başında kim varsa Crown Estate'in başında da o bulunuyor. Ancak monarşinin bu servet üzerinde işlem yapma yetkisi yok. Crown Estate devletin atadığı bir yönetim kurulu tarafından yönetiliyor. 1990'lardan bu yana kraliyet ailesi Crown Estate'in gelirlerinden faydalanabiliyor. İngiliz kraliyeti her yıl buradan elde edilen gelirin %25'ini alıyor. Geri kalan kısımsa İngiliz devletine gidiyor. Kraliyete aktarılan miktar resmi harcamalar için kullanılıyor. Güvenlik harcamalarını ise kapsamıyor. Güvenlik maliyetini ise devlet karşılıyor. Monarşi karşıtları kraliyetin İngiliz halkına maliyetinin yalnızca güvenlik alanında 345 milyon sterlin olduğunu iddia ediyor.
This is the debate. This is the big question. Is the royal family worth the amount of money that is spent on the royal family? My personal opinion is that there is clearly a benefit from having the royal family as a symbol and an attraction of the United Kingdom. People who believe that Britain should be a republic rather than a monarchy make the point that in a republic, all these assets would revert to belonging to the republic, to the nation.
İkinci Elizabeth'in ölümüyle birlikte yeni dönemde neler olacağı merak konusu. Kesin olansa Birleşik Krallığın Milli Marşı'ndaki Tanrı Kraliçeyi korusun şeklindeki sözler artık kral adına söylenecek.